Bir. İki.
Bırak bırak bırak. Lan yangın yangın, gel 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 mal gel.
Yangın var.
Çık çık
Yangın var, yangın var, yangın var. Koş.
Lan çık çık dışarı mal çık.
Ah.
Lan yok lan yok.
Amına koyayım ya.
Çocuk korktu.
Ulan kaç oğlum, yangın var. Bak dalga geçmiyorum oğlum, baksana. Lan yangın var gerizekalı.
Ölüyor lan.
Oğlum hadi lan çıkın lan, ne bekliyorsunuz? Oğlum herkes gitti lan, apartta biz kaldık. Uyuyakaldık.
Koş koş.
Uyuyakaldık. Saat 5 oğlum hadi.
Ya siktir git ya.
Bak uyuyakaldık bak. Lan duymuyor mu? Bak kimse yok lan, herkes gitti lan.
Amınıza koyayım, siz siktir gidin ya. Sizin yavrunuzı sikim ya. Siktir gidin amına koyayım. Yavrunuza koyayım ya. Amına koyayım, bu kadar kalkılır mı sen lan?